I Q Yayınları'nın Mürekkebi Üstünde Püf Soru Bankası Matematik kitabını inceleyelim. Öncelikle şunu söyleyeyim, soru tarzlarında kendini çok geliştirmiş bir kaynak. Adeta ben bu matematiği sana öğreteceğim kararlılığıyla yazılmış altı aşamalı testlerle matematiği sindire sindire tamamlatıyor. İlk olarak kitabın düzenine bir göz atalım. Kitapta yirmi sekiz konu işlenmiş. Her konunun içerisinde ayrı ayrı alıştıran test, geliştiren test ve ÖSYM böyle zorlar seviyesinde testleri çözüyoruz. Her dört konudan sonra ise bu dört bölümün konularını kapsayan işlemsiz test, çıkmış sorular ve gölge testler geliyor. Peki nedir bu testlerin açılımları? Alıştıran testler temel bilgileri kavramamıza yardımcı oluyor. Temel zorluk düzeyinde. Geliştiren testler konuyu pekiştirmeyi ve derinlemesine yorumlamamızı sağlıyor. Zorluk seviyesi ise orta. İşlemsiz testler çözümünde işlem gerektirmeyen zihinden çözülen testler. Hızlı ve pratik çözümler üretmek için geliştirilmiş, zorluk seviyesi ise orta. Çıkmış sorular sınav formatını ve tarzını göreceğimiz son senelere ait ÖSYM sınavlarından seçilen sorular. Gölge testler ÖSYM'de çıkan soruların farklı açılardan modellenmesiyle yazılan sorular. ÖSYM zorluk düzeyinde. ÖSYM böyle zorlar testleri sınavın en zor bölümlerine hazırlayan düzeyde yazılan bu soruların bazılarının altında sorunun çözümüne ait püf noktalar verilmiş. Bence bu, bu kitabın farklarından olan şahane bir olay. Kitapta her testin düzeyi ve tavsiye edilen süresi belirtilmiş. Bu sayede gelişim düzeyimizden ve zaman yönetimi idare kabiliyetimizden emin olarak ilerlememiz sağlanmış. Kitabın T Y T ve A Y T kapsamında dokuzar adet farklı derslere ait kaynakları mevcut. Herkese başarılar.